Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere VETA X sekiz yüz motor tırpanın kutu açılımını ve kurulumunu yapacağız. Hemen başlayalım kutu açılımını arkadaşlar. Ve bu arada makine özelliklerinden bahsedeyim. Makinenin beygir gücü üç beygir arkadaşlar. dokuz kilo altı yüz gram motor ağırlığı var. bir litre yüz gramda depo, yakıt depo hacmi var arkadaşlar. yirmi sekiz milimde şap borusunun kalınlığı var. Bu motorlu tırpanımız Tayvan'da üretilmekte. Şurada da not alıyor. Yani yer vermişler. Birçok yerde bu modelle karşılaşmış olabilirsiniz. Ama biz kutu açılımı daha yeni yapıyoruz. Onu da buradan belirtelim. Şöyle kutu içeriğini göstereceğim size arkadaşlar. Kutu içerisinden askı aparatı çıkmakta. Kenara koydum. Motor montajlı geliyor zaten. Demonte olarak çok fazla bir işlem yok. Üçlü bıçak çıkıyor içerisinden ve bıçak biraz ağır, kaliteli bir şeye benziyor. Onu da buradan belirtelim. Üçlü bıçağımızı da şu kenara ambalajından çıkartıp koydum kenara. Koruyucu siperliği arkadaşlar. Misine kafasının. Bisiklet kolu tek parçası şöyle kenara koyayım. Daha sonra bisiklet kolunun ikinci parçası. Onu da buraya aldık. Burada C E sertifikasının yer aldığı bir kağıt var. Tozluk dediğimiz alt parça, onlara şimdi yer vereceğim. İçerisinden sekiz on açık ağız, alyan dört, alyan beş, e, buji anahtarı çıkmakta. Daha sonra burada kullanım kitapçığı var. Bu motorla alakalı Kawasaki'nin. Burada da Veta markasının, e, kullanım kitapçığı var. Bunları muhakkak okuyun arkadaşlar. Ve klipsimiz var. Bunları buraya aldık. Daha sonra motorumuzu çıkartıyoruz. Kutu içerisinde pek de bir şey kalmadı. İlk başta koruyucu siperliği montajlayacağım arkadaşlar üzerine. Bu ürünleri montajlamak için içerisindeki ambalajdaki bulunan anahtarlar size yardımcı oluyor. Şu buji anahtarını da şöyle alalım. Alyan beşlik civatayla bu işlemi yapacağız. Şuradaki parçamızı da çıkartıp Kesici, misine kesici bıçağı montajlayacağız arkadaşlar ilk başta. Burada bir koruyucu ambalajın içerisinde. Yaklaş istersen hakkı. Çift yönlü bir bıçak arkadaşlar. Köreldiği zaman rahatlıkla değiştirebilirsiniz yönünü ki bileyleyebilirsiniz de. Alyan dört ile burada sekiz anahtar tutan somunu içeriye geçiyor. Ve alyan dört ile sıkmaya başlayalım. Ben biraz daha hızlı montaj yapmak adına kendi anahtarlarımı kullanacağım. Onu da söyleyeyim. Bu kadar basit, sıktım. Ve bu parçamızı şu şekilde. Bu plastik parça misine kafası kullanılıyorken takılı olması gereken bir parça arkadaşlar. Misinenin fazlalığını alıp balansı önleyecek. Ama bıçak, daire testere, farklı aparatlar kullanıyorken sökmeniz gerekiyor. Onu da buradan belirtelim. sekiz anahtar ile sıkılabilecek bir somun koymuşlar üzerine. Alyan dört ve sekiz anahtar zaten var üzerinde, ambalaj üzerinde. Ambalaj içerisinde pardon. Bu parçayı motorun üzerine montajlamadan önce takarsanız daha kolay olacak sizin için. Açık ağız anahtara da ihtiyacınız yok. Flanşlı somun olduğundan dolayı altındaki tırtıklardan e, tutma yapıyor plastiği ve sıkım işlemi çok kolay oluyor. Bakın arkadaşlar. Çok fazla sıkmayın somunları. Plastiği ezip de ilerleyen zamanda çatlamasına sebep olmasın. Diğer montaj parçamıza geliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde montajlayacağız. Somun kısmı altta zaten burada görülüyor. Şu parçamızı da hafiften gevşek bırakmışlar, belki takım esnasında kolaylık olsun diye. Ben şimdiden sıkacağım. Bakalım zorluk çıkaracak mı bilmiyorum. Şuradan anahtarımı alayım hemen.
Alem beş anahtarla ambalaj içerisinden çıkan rahatlıkla sıkabilirsiniz. Çok yanlış bir şey yaptık. Şu şekilde arkadaşlar. Buraya geliyor. Redüktörün üzerinde yer alması gereken bir parça. Buraya da fazla sıktığımız için buradaki civatayı, hatta şu parçayı tam tersine çevireceğim şimdi. Şuradaki diş buraya gelecek. Bu şekilde montaj olacak. Şu yarık çıkıntı parçanın olduğu yere gelecek. Bu şekilde doğru montajı yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra tutma kolunu takmadan önce bıçağın nasıl sökülüp takılacağını göstereceğim. Bunun içerisinde misine kafası çıkmadı. Misine kafası gördük mü? Yok. Üzerinde yok. Ambalajın içerisinde bu modelde misine kafası çıkmadı arkadaşlar. Sadece üçlü bıçak çıktı. Bunu da buradan belirtelim. Belki bu mo şey bu motora montaj esnasında, yani kutuyu doldurulma esnasında konulması unutulmuş olabilir. Şimdi ilk defa kurduğum model, hani daha önceden satıyorduk ama ben kurulumunu hiç yapmamıştım. O yüzden ne desem şu an yanlış bilgi olmasın diye çok da detaya girmeyeceğim. Kilitleme pulunu buradan alıyorsunuz. Ters diş olduğundan dolayı saat yönüne doğru bıçak vidasını gevşetebiliyorsunuz. Bu şekilde aldık. Şuradaki pulu bakayım çıkacak mı? Çıkmıyor. Şuradaki pulu ne olursa olsun sökmeyin arkadaşlar. Üzerinde takılı olacak. Üçlü bıçağın tersi düzü yok. Şuradaki merkezleme kısmını oturtturduğunuzda buna çok dikkat edin arkadaşlar. Alt pulu takıyoruz. Somun koruma pulu ve somunumuz.
Bu şekilde bakarsınız. Eğer bir yukarı aşağı oynama tarzı varsa bıçağın, bilin ki yanlış montajlamış olduğunuz, tekrar söküp yerine montajlayın. Biraz yaklaş dostum. Şuradaki gördüğünüz civatayı içerisinden çıkan anahtar ile söküp burayı sürekli kullanımda her gün yağlamanız gerekiyor işe başlamadan önce. İşe başladıktan sonra söküp takarsanız e, redüktörün ısınmasından dolayı civata dişlerini sıkarken yalama yapabilirsiniz. O yüzden makine soğukken söküp takılması gerekiyor ve sürekli kullanımda, yani her işe başlamadan önce günlük olarak yağlamanız lazım. Yoğun bir tempoda çalışıyorsanız işte öğlen arasında hani yemek yedikten sonra ya da artık bir mola verdikten sonra tekrar yağlamanızda fayda var. Bunu da buradan belirtelim. Kabze ve bisiklet kolunu taka, takmak için fazla sökmenize gerek yok. Burada arada bir set var. Kol zaten karşıya geçmiyor. Dengesiz bir montaj yapmanızı engeller. Ee, kolun şekli bu konumda olacak arkadaşlar. Açısı. Onu da buradan belirtelim. Kurulu olarak aldığınız ürünleri el yordamıyla tekrardan vidalarını kontrol edin. Kendi içerisindeki anahtarlarla. Belki o an dalgınlığına gelir kurulumu yapan arkadaşım ve hataya sebebiyet olur. Yani civata gevşer, aşağıya düşer. Şöyle hava filtresini söküp şöyle göstereyim. Sünger bir hava filtresi var. Yani birçok kişi bu motor, motor modeline hakim. Şöyle Kawasaki T J elli üç motor tırpan. Ama e, şu kısım Veta markası arkadaşlar. Şöyle izah edeyim aslında. Motoru Kawasaki firması üretiyor. Fakat diğer uç kısmını e, işte atıyorum farklı firmalar ürettirerek üzerlerine kendi markalarını vuruyorlar. Kawasaki markası e, Japon markasının olmasına rağmen Japon markası olmasına rağmen bu modelini Tayvan'da üretiyor. Bunu da buradan e, belirtelim arkadaşlar. Farklı markalarda da ülkemizde satılmakta. Motor şöyle izah edeyim. kırk sekizli ambalajlarda geliyor. Türkiye'deki montaj yapılan makinelerde. Ve şap borusu, şap mili eklenerek makineler, yani diğer üzerindeki parçalar eklenerek satışı yapılıyor. Üzerindeki çıkan on anahtarla buradaki somunları sıkarsınız.
Stop kablosunun uçlarını motor üzerindeki yerleştiriyorsunuz, üzerine daha doğrusu fişlere. Hava filtresini gösterdik. Benzin pompası şurada arkadaşlar. bir nokta bir litre benzin depo hacmi olduğunu söylemiştik. Yanlış hatırlamıyorsam makinenin motor gücü de elli üç nokta altı santimetre küptü. Hemen bakayım. Yanlış bilgi vermeyeyim. elli üç nokta iki santimetre küp silindir hacmine sahip Kawasaki T J elli üç motorumuzun üç beygir motor gücüne sahip. Bakalım. Çift easy start dediğimiz starter'e sahip. Biraz daha esneyerek geliyor kol. Bu klipsleri takarak gaz telinin ve diğer kabloların yerinde olmasını sağlıyorsunuz. Start stop düğmesi burada arkadaşlar. Gaz kabzesi gördüğünüz üzere. Askılığı da çok hani böyle konforlu bir tip olmamasına rağmen güzel ve sağlam bir ürüne benziyor. Bunu açmayacağım. Kenara hemen koyalım. Motor bahsettiğim gibi Tayvan'da üretilmekte. E, Veta markası da diğer aksamlarını yaptırarak direkt getirtiyor arkadaşlar. Ülkemizde farklı markalarda da e, K T J elli üç motor tırpanlar satılmakta. E, eskiden T H kırk sekiz modeli vardı. Japon üretimi çok da güzel, başarılı bir üründü. Fakat artık o modeli Türkiye'ye gelmiyor ya da üretimden kaldırmış olabilir fabrika. Onu da buradan belirtelim. Bunun takımlarını koyacağım poşet burada. İçerisinden alyan beş, açık ağız, anahtar, alyan dört ve buji anahtarı çıkmakta. Bahsettiğim gibi redüktörünü yağlamayı unutmayın arkadaşlar. Motorlu teste, şey motorlu tırpanımız, çok özür diliyorum. E, iki zamanlı motora sahip olup yağlı benzin kullanıyorsunuz ve aldığınız yağ markasına göre karışım oranları değişmekte. İlk aldığınız zaman motorlu tırpanınızı ya da iki zamanlı motorlarınızı bir depo boşta çalıştırmak kaydıyla, bu rödaj anlamında bahsediyorum. Ee, bir sonraki yakıt depolarını doldurup dinlendire dinlendire çalıştırmanızda fayda var. Motorunuzun ömrünün uzun olması için e, hava filtresini gösterdik zaten. Starterı, deposu özelliklerinden de bahsettik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı, videolarımı beğenmeyi ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.